Arkadaşlar yine error verdi oyun. Çok gıcık oldum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben öncesinde bir şey oldu. Yani ben orayı keserim yani aklımda kalırsa. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki gizli yerleri gösteriyoruz. Neyse, birinci gizli yerimize gidelim. Hemen arkadaşlar şunu şuraya alalım. Şuradan şey alayım. otuz beş yapalım. Hızlı gidelim arkadaşlar. Hastanede zaten. Arkadaşlar bunun iki adet girişi var ama ben size bir giriş, birinci girişi göstereceğim yani. Ben ilk önce o girişi buldum çünkü yani. Ama oradan da böyle merdivenle girilebiliyor. Arkadaşlar geliyoruz. Böyle buraya arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Evet, biraz parkur yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar burayı ben ilk görünce biraz ürperdim. Yani. Ama çok güzel yani. Eğer böyle canavar ailesi R P'si yapsanız çok güzel bir bölge olur. Ama o diğer evde olur. Neyse arkadaşlar hemen e, diğer gizli bölgemize geçelim. Diğer gizli bölgemiz de hastanede. Geliyoruz hemen. Hı hı. Burada X-ray cihazının gösterdiği yer var ya, buraya gidiyoruz ve böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Buranın ikin, içinde iki adet gizli yer var. Arkadaşlar bunun altındaki mavi tuşa basıyoruz ve böyle bir yer, burada böyle şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada elimde ateş çıktı. Evet, şurada duruyorduk. Yok, burada değildi o düğme. Buradan nasıl çıkacağız diyorsanız hemen şuraya geliyoruz. Evet. Şunun altında yine aynı tuştan var. Ona basıyoruz. Ve artık çıkmış oluyoruz ama sanırım arkadaşlar kanal kanal arkadaşlar dilim dolaştı artık, siz anladınız. Neyse. Hemen arkadaşlar ay <laughs> diğer gizli bölgemize geçelim. Arkadaşlar koştur koştur koş. Zaten gizli bölgeye yakın bir yere gelmiş. Siz. Evet arkadaşlar burada cleaners yani çamaşırhane, eski çamaşırhane. Şimdi arkadaşlar buraya girmeyin diyor ama biz gireceğiz. Çünkü biz yani ters etkiyiz. Evet arkadaşlar buraya geldik. Şuradaki lamba var ya arkadaşlar, bakın size göstereyim. Şuradaki lamba. Bir dakika arkadaşlar. Hı.
Evet, şu lamba var ya arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Şunu şey yapalım. Evet. Burası açıldı arkadaşlar. Sanırım buraya önce bir, birisi gelmiş ve ışıkları kapatmış. Arkadaşlar burada böyle silahlar milahlar var. Gördüğünüz gibi. Burada kameralara da bakabiliyorsunuz. Göstereyim size. Burada bir şey varmış. Neyse arkadaşlar, çıkalım hemen buradan. Arkadaşlar ben burada böyle e, size bir evin içinde bulduğum gizli bölgeyi de göstereceğim. Yani, ama aslında evde çok fazla gizli bölge var yani. Ben anca yani aklımda tutabildim o, o yeri bile, daha çok var yani. Neyse arkadaşlar, şimdi e, başka gizli bölgeler de vardı, unuttum arkadaşlar. Bir dakika, bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi diğer gizli bölgemiz, aslında gizli bölge denilir mi bilmiyorum ama böyle eğer hapishaneye düştünüz, işte kaçmak istiyorsunuz. Bir dakika, şunu şöyle. Kaçmak istiyorsunuz. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Bu her iki şeyde de var. Hop. Anam çıkamıyorum arkadaşlar. Polis görse beni suçlu sanacak. Arkadaşlar ben bir defa buraya gelmiştim yani. Buradan çıkmıştım, hem de kılık değiştirmiştim arkadaşlar. Başka karakter yapmıştım. Konuşmadığım için yani. Onlar beni anca arkadaşlar çıkamıyorum ya. beş saat sürdü en azı. Hop. Neyse arkadaşlar, e, siz gördünüz, çıkarsınız siz. Ben birazcık şeyim. Ah, çıktım. Yes. Şimdi diğerinde de var. Şimdi ben buradan neden şey yaptım? Evet arkadaşlar, şöyle geliyoruz. Ee, buradan çıkıyoruz. İsteseniz böyle kılık da değiştirebilirsiniz. Neyse. Ee, bu kadar demiyoruz ve diğer gizli bölgemize geçiyoruz. Diğer gizli bölgemiz bir evde. Hmm. Evet. Şimdi alıyoruz. Aa, alsana. Almıyor arkadaşlar. Buna gıcık oldu sanırım. Evet, alıyoruz. Hangi evdeydi arkadaşlar? Evet, şu evdeydi. Hemen girelim arkadaşlar biz. Ben hemen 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 evet. Arkadaşlar bu evin içinde milyonlarca gizli bölge var. İşte arkadaşlar bir birisi. Mesela bunun içine girebiliyorsunuz. Ee, buraya girebiliyorsunuz. Size sonunda bomba yeri göstereceğim arkadaşlar şu an. Ee, bir tane yerden geçirebiliyordu, size göstereyim. Yani saklambaçta yüzde yüz bir ev. Bak şöyle buradan kalabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar işte size gösteriyorum hepsini. Bak şuradan şuraya geçiş yapabiliyorsunuz.
Böyle. Arkadaşlar şuradan bir yer vardı. Evet, şuradan böyle tuvaletin arkasından çıkabiliyorsunuz. Sonra bunun içine girebiliyorsunuz. İşte milyonlarca sonra e, e, <laughs> arkadaşlar şu anda unuttuğum bir yer vardı. Buraya da girebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, girebildiğiniz yerlere girebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar esas bomba yeri size gösteriyorum. Şurada bir kırık cam var. Oradan atlıyorsunuz ve boom. Böyle şey var, kitap falan var. Arkadaşlar size bir gizemin yakında bir tane gizem yani videosu çekeceğim. Bu da sürpriz bir video arkadaşlar. Hepiniz böyle bilmiyorum, merak ediyor musunuz yoksa etmiyor musunuz bilmiyorum. Ben böyle bunu açayım. Evet, bir gönlümüz açılsın ya. Ve arkadaşlar ben şu anda bembeyaz oldum. <laughs> Nasıl söylesem. Arkadaşlar bu da bu şimdi. Arkadaşlar yani bu biliyor musunuz ben önce neye benzetmiştim? Böyle işkencecasına. Ama sonra ocak oldum. Yani biraz korkunç bir ev, hayaletli ev. Evet arkadaşlar. Ee, evet. Silelim. Şimdi videonun bir bitirişini yapalım arkadaşlar. Hı hı. Gidiyoruz, gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Hala ama hala ama hala gidiyoruz. Yakınlaşıyoruz. Çok çılgın bir bitiş yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, bu arada böyle ben telefondan oynadığım için yani e, böyle elim ses yerine değiyor. O yüzden de ses böyle gelmiyor. Oha, görünmez uçak. Hakikaten görünmez. Lan önüne binsene. Evet, bindi. Görünmez uçakta. Ben normal uçakta uç düşerek. Şimdi arkadaşlar max speed bir hızlandıralım. O tam oradan düşerken şey yapacağım arkadaşlar. Orada uçuyoruz görünmez uçağımızla. Ben bunu bir daha da hızlandırayım. Hızlandıralım ya. Aha. Uçak oldu. Ben bunu zengin uçağı yapıyorum. Evet arkadaşlar, yer görünmez oldu. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Ben birazdan düşüyorum. Tam düşen de bitireceğim videoyu. Düş. Düşsene. Düşsene oğlum. Düş. Düşsen sana Robux veririm. Evet, aşağı düşüyoruz. Arkadaşlar şimdi birazdan şu anda yere çıkacağız. Bekliyoruz. Arkadaşlar ben biraz korkmaya başladım. Hadi Allah, ben iniyorum. Anam, hoşça kalın arkadaşlar. Anam.